Berlin Magazin'den hepinize mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Hepinize kalpten selamlar. Sevgili seyirciler, 27 Eylül Pazar günü 1998 Pazar günü yapılacak federal parlamento seçimleri bazındaki partilerin çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Bu bağlamda Sosyal Demokrat Parti SPD Genel Başkanı Gerhard Schröder bugünlerde Berlin'de bulunuyor ve Berlin Magazin olarak kendisinin Berlin gezisinden derlemiş olduğumuz görüntüleri sizlere sunuyoruz. Evet, Gerhard Schröder bu gezisinde olası bir iktidar, yani Sosyal Demokrat Parti SPD'nin olası bir iktidarı yakalaması halindeki icraatlarından bahsetti.
Haben wir ein Programm entworfen, das wir in den ersten Monaten einer neuen Regierung.